Ben konuşuyorum, çekinmem ki, kralından çekinmem. Şu gençlerin halini görsün, o baştakiler utansın. Baştakiler utansın. Baksana, baksana. Yani ben şoförüm, yıllarımı vermişim yola. Bak mazot 30 liraya geldi. Yazık günah değil mi? Her şeye zam, her şeye zam. Niye yapıyor bunu? He? Önce bu içimizdeki Afganla Suriyelileri çıkartmaya başlasın. Ekonomi otomatikmen düşer.
Ekonominin pahalılığı sizce mülteciler?
Birincisi zaten başta gelen onlardı. Ondan sonrası yemeler. Bu 5 tane tuttukları insanlar var ya, 5 tane kime veriyorsa artık onlar daha iyi biliyor. Hani Diyarbakırlı bir kardeşimiz var diye diyordu, odur o, odur. Sorumlusu kimse herkes biliyor. Ya bu hayat pahalılığına kim ne diyebilir ki?
Peki Yunanistan hakkında ne düşünüyorsun abi bu adalar konusu?
Şimdi bizim Yunanistan'la şunla bunla bizim kendi ülkemizle ilgimiz var. Yunanistan kendi bütçesine göre davranıyor. Sen zamı neye doğru veriyorsun?
Ama adam diyor ki adaları alacağız. Bu da bizi ilgilendiriyor.
Abicim bak şimdi sen neye göre zam yapıyorsun? Neye dayanarak? Neye dayanarak zam yapıyorsun kardeşim? Bir söyle bana onu. Onun bir cevabını ver halkına. Buradaki Türkiye halkına. Seni kim oraya getirdi? Sen ben getirmişiz. Kimse getirmemiş. Başka kimse getirdi mi? Kendi kafasına göre mi oraya çıktı? O gün biri çıkmış diyor ki kimin gücü yetiyorsa bizi Türkiye'den alsın.
Mültecilerden biri mi?
Aynen öyle ya. TikTok izleyen arkadaşlar hepsi biliyor. Çıkıp diyor ki resmen Türkiye'ye meydan okuyor. Sen kimsin Türkiye'ye meydan okuyorsun ya? Türkiye böyle hafif bir vatandaş mı?
Abi diyorlar ki biz gidip Esed'in askeri olmak istemiyoruz. Esed biz de gidersek askeri yapacak.
O beni ilgilendiriyor mu şu anda? Beni şu anda ilgilendiren benim vatandaşım. Aç mıdır? Açtır. Bu açlığın sebebi nedir? Zam üstüne zam. Lan yola gidiyorum, akşam kalkıyorum bakıyorum mazota zam geliyor. Sabah kalkacağım bakıyorum gene mazota zam. Lan bu nereye gidiyor? Hele biri çıksın desin ki kardeş, biri ondan sonra dışarı çıktığı zaman, itiraz edeceği zaman da bu teröristtir. Bu PKK'lıdır, bu FETÖ'cüdür. Yanlış mı? Ya çıksın desin. Yani şimdi o değil. Sorun şu bu değil. Arkadaş çıksın. Desin kardeşim ben zamı bunun için yapıyorum. Ben sigara içiyorum. Sen benim sigarama engel olamazsın. Sen mi parasını veriyorsun?
İçmeyin diye yapıyor.
İçmeyin diyor. Kendi içmiyor diye değil mi? Kendi de içsin kardeşim. Gelsin yanımıza bir duman da ben vereyim ona. Sorun değil ki. Ben şu anda bu genç dese bana ben açım. Namusuma gider kendi ekmeğimde cebimdeki parayı verir yediririm ona. Ama başkası, ben Suriye'ye gittim tırla. Bak Suriye'ye gittim namusuma nikahıma. Beni taşladı ya. Ben o günü unutmam.
Suriyeliler mi?
Aynen öyle. Çıksın desin ki yalandır. Ben tırcıyım, ben Türkiye'yi gezmedim. Gezmediğim memleket kalmadı.
Niye taşladı?
Sevmiyor Türkiye'yi. Ama bizde burada bir iç savaş çıksın. Bir ülke alacak varsa çıksın meydana desin ben Türkiye vatandaşını alacağım. Çıksın. Ya bırak boş ver. Babam başımızdaki yani böyle hani bir insan Kur'an'ı siyasete alet etti mi O artık o bil ki o şeyle Kur'an'la Muran'la alakası yok. Şu anda bizim halkımız ne yapıyor biliyor musun? Bazı AK Parti arkadaşlar böyle yapıyor. Şöyle ha. Bir ata bir şey vuruyorsun ya. Ata böyle vuruyorsun, direkt önüne bakıyor. Ben adama anlatıyorum. Kardeş böyle böyledir. Yok. Başka kime verir? Kim iyidir? Kardeşim git gavura ver. Yeter artık. Gavura ver. Sağlıklı.